Siz Hayat Bakırcı, Kerem Kirkit'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Kalk kızım, geç kalacağız.
Siz Kerem Kirkit, Hayat Bakırcı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Siz şahit misiniz?
Evet.
Siz şahit misiniz?
Evet.
Ben de Fatih Belediye Başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Cüzdan içinde gitti.
Baba, bu çocuklar gene ortada yoktur.
Ben Bekir'le Malik nerede biliyorum.
He.
Hele bir bakayım.
Olur.
Kerem bu sefer gözüme girdi oğlum. Hayatı almasaydı yalnız ben bir gün kafam dönecekti. Yarım bıraktığım işi tamamlayacaktım. Şerefsizim bak tamamlayacaktım ha.
Ee, sevdiği için ölmedi ama süründü ha. Sonunda da hak ettiğini aldı ama. Hayat böyle işte Bekir Efendi. Kimine adil, kimine değil.
Hele kardeşim. Misal ben Mina. Şimdi biz ayrılsaydık yazık olmayacak mıydı bu aşka sevgiye? Allah sevenleri ayırmasın kardeşim, öyle mi? Ben bu kız için nerede gavur müzisyen var hepsinin ismini ezberledim oğlum.
Mozart, Beethoven, Tchaikovsky. Lan bu ne lan? Malik, kürekler de özende oğlum. Gel de biraz gezelim ha.
Lan oğlum yüzme bilmeyiz, bir şey bilmeyiz. Başımıza iş almayalım, olmaz o iş. Sen al şunu hele. Yok.
İşte Mina bu yüzden seni değil beni seçti, anladın?
Ne yüzden?
Ödleksin oğlum sen. Beni cesaretim için seçti Mina, anladın?
Hadi gidelim.
Ha şöyle ya. Biraz cesur ol, atik ol, civan ol oğlum, atla. Sonunu düşünen kahraman olamaz Malik. Anladın? Kahraman Malik. Sen tut bir şunu.